Zengin olmak neyle ilgilidir? Zengin olmak dahilikle ilgili değildir, aptallıktan kaçınmakla ilgilidir ve aptallık genellikle aciliyet kılığında gelir. İnsanlar hızla zengin olmak isterler. Bu dünyanın en eski tuzağıdır. Etrafınıza bakarsanız çoğu finansal yıkımın aynı temel nedeni vardır: sabırsızlık. Kumarhanede kumar oynamak, piyangoyu kovalamak, gözde hisse senetlerinin peşinden koşmak, borç batağına saplanmak hepsi aynı derttir. Hak etmeden sonuçlar istemek. Bu döngünün tekrarlandığını defalarca görürsünüz. İnsanlar bin dokuz yüz doksanlı yıllarda internet hisselerinin sadece yükselebileceğini düşündüler. iki bin sekizde ise ev fiyatlarının asla düşmeyeceğine inandılar. Her seferinde farklı bir aptallık. Yavaşça zenginleşmek kulağa sıkıcı geliyor değil mi? Ama sıkıcı olan işe yarar. Maliyetlerinizi düşük tutar, kazançlarınızı yeniden yatırırsanız ve felaketlerden kaçınırsanız servet sinsice, sessizce yanınıza sokulur. Akıllı olduğunuz için değil, kendinizi ateşe atmadığınız için. Büyük ekonomik krizlerde ailelerin her şeylerini kaybettiğini görürsünüz. Çalışkan olmadıkları için değil, işler iyi giderken çok fazla risk aldıkları için. Eğer giyinik ve tedbirli değilseniz sular çekildiğinde çırılçıplak kalırsınız. Hiçbir zaman işlerin hep harika gideceğine güvenmeyin, aksini varsayın. En kötüsünün geleceğini varsayın ve buna hazır olun. Sadece bu zihniyet bile sizi insanların yüzde doksanından daha zengin yapacaktır. Hiç acele etmeyin. Kazanmak için göz kamaştıran numaralara gerek yoktur. Dahiyane hamlelere gerek yoktur. Sadece sabır vardır. Çoğu insanın tahammül edemediği türden bir sabır. Eğer heyecan arıyorsanız Las Vegas'a gidin. Ama eğer servet istiyorsanız sıkıcılığı kucaklayın. Gerçek şu ki kimse bunu duymak istemez. İpuçları, kestirmeler, kolay yollar isterler. Ama para işlerindeki kestirmeler genellikle uzun dolambaçlı yollara ve derin acılara yol açar. Zengin adamların yerlerinde duramadıkları için iflas ettiğini görürsünüz ve sıradan insanların onlarca yıl boyunca istikrarlı bir şekilde tasarruf ederek ve üretken işletmelere sahip olarak zenginleştiğini görürsünüz. Fark zekada değil mizaçtaydı. İşte paradoks. Hızla zengin olmanın en hızlı yolu hızla zengin olmaya çalışmayı bırakmaktır. Milyarder olmayı planlıyorsanız sadece çoğu insandan daha uzun süre akılcı kalın. Kıskançlıktan uzak durun, borçtan uzak durun, dramadan uzak durun. Eğer bu kulağa sıkıcı geliyorsa ne ala, sıkıcı olan güvenlidir. Sıkıcı olan ayakta kalır, sıkıcı olan zenginleşir. Kalabalık bu dersi asla öğrenemez. Ama belki siz öğrenebilirsiniz. Çünkü yavaşça zengin olmak sonsuza dek zengin kalmanın tek yoludur.
Kıskançlık. En aptalca günah. Hayatınızı mahvetmenin tüm yolları arasında kıskançlık en belirgin olanıdır. Ona en aptalca günah denir. Bir düşünün, şehvet size biraz keyif verebilir. Oburluk lezzetli bir yemek sunabilir. Hatta öfke sizi harekete geçirebilir. Ama kıskançlık size sefalet dışında hiçbir şey vermeyen tek günahtır. İnsanların kıskançlıkla kendilerini yiyip bitirdiğini çok izlersiniz. Komşunun yeni arabasına veya işinde şansı yaver giden bir kuzene bakıp iç çekerler. Kendi durumları üzerinde çalışmak yerine başkalarınınkine takılıp kalırlar. Bu sadece akıl dışı değil, aynı zamanda yıkıcıdır. Bir bilge, dünyayı yönlendiren hırs değil kıskançlıktır demiştir. Haklıdır. Ve kıskançlık piyasalardaki aptallığın motorudur. İnsanlar neden anlamadıkları hisse senetlerini alırlar? Çünkü komşuları o hisse senedinden para kazanmıştır. Neden balonlara hücum ederler? Çünkü başkaları zenginleşirken kendilerinin geride kalmasına katlanamazlar. doksanlı yılların sonlarında internet hisseleri sıradan insanları kağıt üzerinde milyonerlere dönüştürdü. Her taksi şoförünün bir hisse senedi tavsiyesi vardı. İnsanlar oyunda değillerse kendilerini aptal gibi hissediyorlardı. Bu kılık değiştirmiş kıskançlıktı. Ve balon patladığında o spekülatörlerin çoğu her şeylerini kaybetti. Kıskançlığın ilacı. Kıskançlığın ilacı basittir. Başkalarının oyunlarını oynamayı bırakın. Kendi oyununuzu oynayın. Eğer kendinizi her zaman yan komşunuzla kıyaslarsanız, ne kadar paraya sahip olursanız olun, asla zengin hissetmezsiniz. Meslektaşın senden daha fazla para kazandı mı? Hiç umursama. Elbette kazandı. Ama bunun ne önemi var ki? Sana yetecek kadarın var mı? İyi yaşadın mı? Kendimce yaşadın. Geceleri rahat uyudun mu? İşte gerçek zenginlik budur. Bazı insanlar kıskançlığın doğal olduğunu söyler. Belki öyledir. Ama akıllıca olan beyninizdeki doğal aptallıkla savaşmaktır. Temeline indiğinizde kıskançlık sadece getirinin temelleri hakkındaki cehaletten ibarettir. Çünkü eğer otuz yıl boyunca servetinizi istikrarlı bir şekilde artırırsanız, yan komşunuzun ne yaptığı önemli değildir. Sonuçlarınız harika olacaktır. Size tavsiyem, bir dahaki sefere kıskançlık kulağınıza fısıldadığında susturun onu. Kendinize uzun soluklu bir oyun oynadığınızı hatırlatın. Kendinize kıskançlığın kimseyi zengin etmediğini hatırlatın. Kıskançlığın itibarları mahvettiğini, ortaklıkları bitirdiğini, akıllı insanları aptalca risklere sürüklediğini görmüşsünüzdür. Hiçbir zaman mutluluk getirdiğini görmezsiniz. Bir kez bile bu tuzağa düşmeyin. Akılcı olun, sabırlı olun, sıkıcı olun ve kıskanç insanların kendilerini çıldırtmasına izin verin. Onlara karşı sahip olabileceğiniz en zekice avantaj budur. Disiplin, gerçek avantaj dünya, zekayı değil disiplini ödüllendirir. Bir stratejinin artık işe yaramadığını kabul etme disiplinini. Bir çukura düştüğünüzde kazmayı bırakma disiplinini. İyi bir işi makul bir fiyata almak, makul bir işi harika bir fiyata almaktan çok daha iyidir. Çoğu insan fark etmez ama hatalar da bileşik etki yaratır. Aptalca bir fikre yeterince uzun süre tutunursanız kayıplarınızı katlarsınız.
Eğer zengin olmak ve zengin kalmak istiyorsanız sadece başarıyı incelemeyin. Başarısızlığı, özellikle de kendi başarısızlıklarınızı inceleyin. Aynı aptalca hatayı iki kez yapmaktan kaçınmanın tek yolu budur. Her şeyi doğru yapamazsınız, kimse yapamaz. Ama kazanmak için dahiliye gerek yoktur. Sadece sermayenizi ve zamanınızı tüketen hataları tekrarlamaktan kaçınmanız yeterlidir. Bu yüzden buradan tek bir şey alacaksanız şu olsun: kötü alışkanlıklarınızı romantikleştirmeyin. Onları hayatınızdan çıkarın. Dünya inatçılık için ek kredi vermez, sadece cezalandırır. Aşırı özgüven, ölümcül yanılgı. Dünyada görülen en büyük sorun aşırı özgüvendir. Herkes bildiğinden daha fazlasını bildiğini sanır. Bu, hayatta tehlikeli ama yatırımda ölümcüldür. İnsanlar hisse senetleri, politika, sağlık gibi zar zor anladıkları şeyler hakkında fikir edinirler. Ve bir kez fikir edindiler mi onu bir din gibi savunurlar. Ne kadar az bilirlerse o kadar yüksek sesle tartışırlar. Hayatınızı tam tersini yapmaya çalışarak geçirin. Bilginizin sınırlarını bilin. Güvenliğin başladığı sınır çizgisi orasıdır. Bilmediğiniz zaman bilmediğinizi söyleyin. iki bin sekiz öncesindeki emlak çılgınlığını ele alalım. Herkes ev fiyatlarının sadece yükselebileceğini düşünüyordu. Kredi riskini sıfır anlayan insanlar borç parayla ikinci ve üçüncü evleri satın alıyorlardı. Neden mi? Çünkü sebepsiz yere kendilerine güveniyorlardı ve gerçekler geri döndüğünde mahvoldular. Kibrin ilacı tevazudur. Gizlice deha olduğunuzu düşünürken mütevazı davranın ama o sahte türden değil. Gerçek tevazu, cehaletinizi kabul eden ve sizi anlamadığınız alanlara dalmaktan alıkoyan türden olandır. Sadece yetkinlik çemberinizin içindekileri yeterince bilmem gerekiyor. Çoğu insan bu disipline tahammül edemez. Olduklarından daha akıllı olduklarına inanmak isterler. İşte bu yüzden spekülasyonlara, geçici heveslere ve anlamsız şeylere sürüklenirler. İşte ironi, uzun vadede hayatta kalanlar en çok bilenler değildir, bilmediklerini kabul edenlerdir. Daha önce de söyledim, kolay olması gerekmiyor. Kolay olduğunu düşünen herkes aptaldır. Ve yine de aşırı özgüven insanları şifreyi çözdüklerine ikna eder. Hayat bu kibri cezalandırır. Yanılmışım diyememe yeteneksizliği yüzünden mahvolmuş yatırımcılar, avukatlar, politikacılar görürsünüz. Belirsizliği kabul etmektense aptallıklarını ikiye katlamayı tercih ederler. Bu gururdur ve gurur pahalıdır. Daha akıllıca yaklaşmak ise basittir. Yetkinlik çemberinizin içinde kalın. Blöf yapmayın. Kendinizi kandırmayın ve egonuzun kararlarınızı yönlendirmesine izin vermeyin. Sadece aşırı özgüvenden doğan aptalca hatalardan kaçınarak hayatta çok ileri gidebilirsiniz. Bu, dilinizi ısırmak, başkalarının dahilik peşinde koşmasına razı olmak demektir. Çünkü dahilik gibi görünen şeylerin çoğu patlamayı bekleyen bir risktir. Eğer bunu hatırlayabilirseniz çoğundan daha uzun süre dayanacaksınız. Sahipliğin gücü.
Çoğu insan hayatını kariyer peşinde koşarak geçirir, merdiven tırmanır, özgeçmişlerini parlatır, unvan peşinde koşarlar. Rahat bir maaş istiyorsanız bunlar iyi işlerdir. Ama gerçek zenginlik istiyorsanız sahipliğe ihtiyacınız var. Bir işte çalışmak ile bir işe sahip olmak arasında dağlar kadar fark vardır. Çalışanlar zamanları için ödeme alırken, sahipler sonuçlar için bazen sonsuza dek ödeme alırlar. Sadece öğütmeye devam ederseniz yemek yiyebilirsiniz. Ama koşu bandı asla durmaz. Bir gün tüm hayatınızı, zamanınızı satarak geçirmek istemediğinizi fark edersiniz. Zaman, bileşik etki yaratamayacağınız tek şeydir. Para bileşik etki yaratır, bilgi bileşik etki yaratır. Zaman ise sadece kaybolup gider. Bu yüzden bu değişimi yapın, sahipliğe odaklanın. Bu karar her şeyi değiştirir. Bu yüzden her zaman işleri tamamen sahiplenmeyi veya en azından büyük bir kısmına sahip olmayı tercih edin. Sahip olduğunuzda her sabah patronun sizi sevip sevmediğini merak ederek uyanmazsınız. İş iyi performans gösterirse sizin kazanacağınızı bilerek uyanırsınız. Kariyer peşinde koşanlar genellikle kendilerini kandırırlar. Unvanların ve terfilerin güvenceye eşit olduğunu düşünürler. Ama çalışmayı bıraktıkları veya şirket onları sevmekten vazgeçtiği anda oyun biter. Bu zenginlik değil, bağımlılıktır. Sahiplik farklıdır. İyi bir iş, siz ofiste olsanız da olmasanız da para kazanmaya devam eder, hiçbir şey yapmanız gerekmez. Sahipliğin güzelliği budur. Şimdi herkesin yarın işini bırakması gerektiğini söylemiyorum. Ama bir seçeneğiniz varsa sahipliğe doğru eğilin. Biraz daha yüksek bir maaş yerine hisse senedi alın. Siz uyurken çalışan bir şeyin bir parçasına sahip olana kadar tasarruf edin ve yatırım yapın. Zenginlik böyle kalıcı olur. Trajedisi ise okulların bunu öğretmemesidir. İnsanları çalışan olmaya, küçük birer dişli olmaya eğitirler ve çoğu insan bunu asla sorgulamaz. Ama bu şekilde yaşamak zorunda değilsiniz. Bir sahip gibi düşünürseniz, henüz bir sahip olmasanız bile farklı kararlar alırsınız. Maliyetleri cebinizden çıkıyormuş gibi kısarsınız. Kısa vadeli görünüm yerine uzun vadeli dayanıklılığı önemsersiniz. Sadece bu zihniyet bile hayatınızı dönüştürebilir. Dünyanın kariyer cilalayan PowerPoint sunumlarına ihtiyacı yok. Sorumluluk, risk ve sahiplik almaya istekli daha fazla insana ihtiyacı var. Öyleyse kendinize sorun. Başkalarının merdivenini mi tırmanıyorsunuz yoksa kendi evinizi mi inşa ediyorsunuz? Dürüstçe cevap verin ve buna göre hareket edin. Hazırlıklı olmak ekonomik krizler beni ihtiyatlı yaptı. Borca karşı alerjik yaptı. İyi zamanların sonsuza dek süreceğine dair şüpheci yaptı. Çoğu insan tarihi unutur. Çöküşlerin ve paniklerin nadir olduğunu düşünürler. Değildirler. Sistemin bir parçasıdırlar. Büyük ekonomik krizler yaşamışsanız dünyanın size rahatlık borçlu olduğunu varsaymayı bırakırsınız.
Acıya hazırlanırsınız, yedekler oluşturursunuz, pembe tablolara bağımlılıktan kaçınırsınız, düşük borç, bol nakit, darbelere dayanabilecek kadar sağlam işler. Herkes iflas ettiğinde süslü arabanızı veya unvanınızı kimse umursamaz. Önemli olan ailenizi doyurup bir gün daha hayatta kalıp kalamadığınızdır. Modern toplum tüketimi teşvik eder. Daha büyük evler alın, daha gösterişli arabalar sürün. Komşularınıza ayak uydurmak için borçlanın. Döngü dönene kadar her şey yolundadır. Sonra tüm bu kaldıraç bir ilmeğe dönüşür. Ben sıkıcı zenginliği tercih ederim. Öyleyse işte size tavsiyem, iyi zamanların kalıcı olduğunu sanmayın. Yaşam tarzınızı desteklemek için krediye güvenmeyin. Tek bir gerilemenin sizi silip süpüreceği kadar uçurumun kenarında yaşamayın. Tarih tam olarak kendini tekrar etmeyebilir ama kafiyeler yapar. Sadece ihtiyatlı olanlar hayatta kalır. Basit bir formül, iyi bir yaşam için basit bir formül istiyorsanız işte burada borçtan kaçının, dramadan kaçının, aptal insanlardan kaçının. Çok basit geliyor, değil mi? İşte bu yüzden işe yarıyor. Borçla başlayalım. Borç çoğu insan için zehirdir. Kaldıraç vaat eder ama aslında zincirler sunar. Pek çok akıllı adamın kaldıraça direnemediği için iflas ettiğini gördüm. Tek bir kötü şans, tek bir gerileme ve birden banka onların sahibi olur. Gelirinizin altında yaşama alışkanlığı edinin. Bu sayede hayatta kalmak için kimseye yalvarmak zorunda kalmazsınız. Borç sizi köle yapar, nakit sizi özgürleştirir. Bir de drama var, tiyatroyu kastetmiyorum. Gereksiz kaosu kastediyorum. Karmaşık boşanmalar, acı davalar, iş ortaklarıyla kavgalar. Tüm bunlardan vebadan kaçar gibi kaçının. Neden mi? Çünkü aksi sizin enerjinizi ve akıl sağlığınızı yer bitirir. Çatışmadan beslenen ortaklardan uzak durun. Çevrenizi dar tutun. Şimdi sonuncusu, aptal insanlardan uzak durun. Bu sert gelebilir ama aptallık bulaşıcıdır. Aptallarla takılırsanız kötü alışkanlıklarını kaparsınız. Sizi pervasız davranışlara sürüklerler. Kendi yarattıkları sorunlara sizi de çekerler. Dürüst, yetenekli, akılcı insanları tercih edin. Hayat, güvenilmez veya sahtekar insanlara harcanamayacak kadar kısadır. Sizi mahvedecek biriyle ortak olmaktansa bir anlaşmayı kaçırmak daha iyidir. Çoğu insan bu kuralı görmezden gelerek ne kadar çok sefalet geldiğini fark etmezler. Yalancılarla iş kurarlar, asla geri ödemeyen arkadaşlarına para verirler. Hayır demeye istekliyseniz hepsi önlenebilir. İşte buradaki tema bu, hayır demek. Borca hayır, dramaya hayır, aptal insanlara hayır. Bu göz alıcı bir hayat sunmaz ama zengin ve huzurlu bir hayat sunar. Sonuç, zenginlik sadece hesabınızdaki sayılarla ilgili değildir. Gereksiz sefaletten özgürlükle ilgilidir. Şu üç şeyi hayatınızdan çıkarın.
Borç, drama ve aptal insanlar. Zaten dünyanın yüzde doksanından önde olacaksınız. Bu dahilik değil, disiplindir. Aptallıktan kaçının ve sabırlı olun. Hepsi bu. Sihir yok. Mükemmellik gerekmez. İnsanlar ortaklıkların strateji yüzünden başarısız olduğunu düşünür. Genellikle karakter, hırs, ego, ihanet yüzünden başarısız olurlar. Sadece hedeflerinizi değil, değerlerinizi de paylaşan ortaklar bulun. Hedefler değişir, değerler değişmez. Eğer güven, akılcılık ve sabır yanınızdaysa dahiliye ihtiyacınız yoktur. Ve eğer bu şeylerden yoksunsanız hiçbir deha sizi kurtaramaz. Çoğu insan zengin olmanın gizli bir formülü, bir numarası, sihirli bir hisse senedi, servete açılan gizli bir kapı bulmakla ilgili olduğunu düşünür. Bu yanlıştır. Gerçek çok daha basit ve çok daha az göz alıcıdır. Zengin olmak çoğunlukla aptallıktan kaçınmakla, istikrarlı bir şekilde tasarruf etmekle, üretken varlıklara yatırım yapmakla, borçtan kaçınmakla alakalıdır. Anında değil, dramatik bir şekilde değil ama kaçınılmaz olarak. Bu heyecan verici gelmez. Bu yüzden insanlar onu görmezden gelir. Drama isterler. Bir gecede milyarder olanların hikayelerini isterler. Ama o hikayeler genellikle iflas mahkemesinde biter. Gerçek şu ki, onlarca yıl süren sıkıcılığa dayanacak mizaca sahip çok az insan vardır. Kurcalamaya karşı koyamazlar. Piyasalar düştüğünde paniklerler. Piyasalar yükseldiğinde hırslanırlar. Moda olan her şeyin peşinden koşarlar ve bu süreçte kendilerini sabote ederler. Servetleri inşa eden dahilik değildir, sabırdır ve sabır zekadan daha nadirdir. İnsanlar bana tavsiye sorduklarında onlara şunu söylüyorum. Kazandığınızdan daha az harcayın. Anladığınız işlere yatırım yapın. Doğru insanlarla çalışın. Basit yaşayın. Zengin olmak hızla ilgili değildir. Zengin olamayan çoğu insan aynı nedenle başarısız olurlar. Yerlerinde duramadıkları için. Heyecan peşinde koşarlar. Yanlarındaki adamdan daha akıllı görünmek zorunda hissederler ve piyasa onları bunun için cezalandırır. Bu yüzden zengin olmak istiyorsanız en hızlı yol nedir diye sormayın. En güvenli yol nedir diye sorun ve sonra buna bağlı kalacak kadar sıkıcı olun. Kimsenin duymak istemediği gerçek bu. Ama işe yarayan tek gerçek de bu. Sağlıklı günler dilerim. Bu sohbet için Charlie Munger'in görüşlerinden faydalanılmıştır. Bu görüşler seküler bakış açısı içerir.